Merhabalar. Geçen haftalarda maket bıçağımı kaybettim. Daha doğrusu birisi almış. Ee, benim için e, çok değerli bir maket bıçağı. Normalde kendi bıçaklarımı kullanıyorum. Ama kağıt gibi bazen atık malzeme keserken e, maket bıçaklarını tercih ediyorum. Çünkü kullanat daha pratik oluyor. Bıçaklarımı eğlemek daha e, fazla zaman alıyor. O yüzden bıçaklarımı genelde kağıt e, kesmek için kullanmam. E, maket bıçağım buydu. E, Stanley'in e, FATMAX on sekiz milim maket bıçağıydı. Diğerlerinden ayıran özelliği ne? Hem onu da tanıtmak istedim. Normal standart bir ağız ucu var ama ağır hizmet tipi maket bıçağı bunlar. Ee, içinde metal, e, çelik çerçevesinin olduğu bir maket bıçağı. Diğerlerinden ayıran özelliklerinden biri burada var. Burada da maket bıçağı var. Açtığımız zaman bunların ağızlarını sallanıyor. Yani keserken oynama yapabiliyor. Türkiye'de e, alışveriş sitelerine baktım. Yine Stanley'in bir ucuz modeli daha var. Yine aynı ama buralarında e, bunun gibi kauçuk yumuşak şey yok. Fiyatı biraz daha uygun, tercih edilebilir. Başka markalarınkine baktım. Bulamadım pek bu tarzda ağır hizmet tipi. Milwaukee'ninki bile e, o bulunuyor ama o tam e, benim ihtiyacımı karşılamıyor. Şimdi birini yeni aldığımı açmak istiyorum. Şu. Evet. Bu maket bıçağını diğerlerinden ayıran en büyük özelliği buradaki vidası. Sıkma vidası. Bıçağını açtığınız zaman e, hatta bıçak sabitleme vidası diye geçiyor. Normalde buradaki mekanizma ileri geriyi engelliyor ama bıçağın sağa sola gitmesini bu engelliyor. Dolayısıyla e, çok daha net kesimler yapabiliyorsunuz. Yapacağınız işlemlerde milimlerin önemi varsa kesinlikle bu tarzda bir maket bıçağı olmalı. Burasından vidalı olmalı ki bu bıçağın e, sağa sola gitmesini engelliyor. Bir güzel yanı da şu ki diğer Dewalt'ın da yine e, Ingco'nun da e, buna benzer mekanizmaya sahip birçok maket bıçaklarında aynı e, mekanizma sabit. İçine altı tane yedeğini aynı anda alabiliyor. Uç bittiği zaman çekiyorsunuz. Çektiğinizde yeni uç tekrar geliyor. Alıyorsunuz. Bitti. Al.
Doldurmayı buradan yapıyorsunuz. Şurada arkada mandala basıyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. altı tanesini tekrar buraya uçtan takıp takıldı. Tekrar oldu. Tekrar hazır. Açtığımızda burayı sıkıyoruz. Ee, bu maket bıçağı bende yaklaşık yedi sekiz yıldır var. Bu yedi sekiz yıldır kullandığım bir maket bıçağı. Sevmediğim yönü şu. Ee, buradaki plastiğin, arkadaki kırma plastiğinin şuradan basarak alıyorsunuz. Ucunu kırmak için burayı kullanıyorsunuz. Bu biraz fazla hassas. Maket bıçağı kırarken kırılmıyor. Bu, ben bundan kırmaya korkuyorum. Maket bıçağının ağzını. Dolayısıyla bittiğinde pense, herhangi bir şeyle kırmaya çalışıyorum. Çünkü burası çok kırılabilecek gibi, çok narin. Bunun daha büyüğü de var. Bu on sekiz milim enindeki bıçakları alıyor. Bunun yirmi beş milim eninde olanlar da var. Yani buna maket bıçağı demek biraz haksızlık olur gibi geliyor bana. Bunun adı maket kılıcı falan olabilir. Ben maket kılıcı diyorum zaten buna. Bayağı bir büyük. Bunun ağzının et kalınlığı daha fazla olduğu için bu daha, e, sağlam, e, daha az körelme yapıyor. Ki kağıt karton işlemlerinde ben bunu kullanıyorum genelde. Büyük, e, sürekli kesim yapacağım zaman bu daha az yıpranıyor. Şöyle ikisini de yan yana göstereyim. Stanley'in normal bir maket bıçağı. Başka piyasada çok rahat bulabileceğiniz maket bıçağı. Evet, uzun süre kullandığım maket bıçağının da şu anki haline biraz daha yakından bakalım. Uzun süredir dediğim yaklaşık bir yedi yılı rahat var.
Kaybettiğimde uykularım kaçtı. Hani o kadar sevdiğim bir ekipmanım. Yurt dışında bunların e, ağır hizmet tipi maket bıçaklarından birçok alternatifiniz var marka olarak. Dewalt'ın var. Aynısı, aynı mekanizmaya sahip. Ingco'nun var. E, böyle e, Bosch'un var. Aklınıza gelebilecek ağır hizmet sektöründe iş yapan birçok firmanın bu tarz bir maket bıçağı da var. Ama Türkiye'ye getiren e, Stanley ile gördüm. Standart bir maket bıçağı burası biraz hareket ediyor. Yani şu ıı, kesim yaparken tabii ki dikkat ederseniz yine kesim yaparsınız ama şu ağzının bu şekilde hareket etmesi arkadaki mekanizmadan tekrar bıraktı. Biraz daha zor. Bu maket bıçağı ile açtınız. Burayı kilitlediğimiz zaman çok daha sıkı oldu. Ağzı kesinlikle sallanmıyor. Tamamen kontrol bende. Şurada tam parmak koyma, e, parmağımızı koyduğumuz yerde yumuşak bir kauçuk var. Çok da yumuşak değil ama tırtıklı olmasından dolayı el kaymıyor. E, terleme durumlarında hala o kısımlar kavrayabiliyor. Bununla kesmek çok da, bakın oynama yapmıyor. Bu kısımdan çıkma ihtimali yok. Tekrar mangalı gevşetiyoruz, çekiyoruz, kapatıyoruz. Ve bir diğer güzelliği de şu. Maket bıçağı, burası metal, burası da metal. Ke-, e, kesen ağzını metal buraya gelmediği için, değmediği için açma kapama esnasında, e, körlemiyor. Diğer bu tarz maket bıçaklarında dikkat ederseniz ağzı bu metal kısma sürtündüğü için bunu çok da verimli kullanamıyoruz. Yani kendini açarken kapatırken bile kör edebiliyor. Bunda öyle bir şey söz konusu olmadığı için, e, bir bıçakla uzun süre çalışabiliyorsunuz. Marka çok mühim değil. Milimlerin önemi varsa yaptığınız çalışmalarda buradaki sıkma mandalından, e, olması gerekiyor. Farklı markalarda farklı tasarımlar var.
Bu çok <clears throat> ağzı güçlü olduğu için çok baskı yapıp kesim matında çok zarar vermek istemiyorum. O yüzden buna çok baskı uygulamıyorum. Neredeyse kendi ağırlığıyla, ki zaten bayağı ağır. Bununla normalde ahşap kesme yaparken de çok rahat, güvenli bir şekilde yapmasına müsaade ediyor. Yapacağınız çalışmalarda kolaylıklar diliyorum.